Şeyh Galip'in 1757 yılında İstanbul'da doğduğunu ve asıl adının Mehmet olduğunu, Şerife Ayşe adında bir şeyh kızıyla evlendiğini, bu evlilikten Zübeyde isminde bir kızı, Ahmet ve Mehmet isimlerinde iki oğlu olduğunu, İstanbul'da Yenikapı Mevlevihanesi'nde 3 yıllık çileden sonra Mevlevi dedesi olduğunu, divan şiirinin son büyük üstadı kabul edildiğini, ilk şiirlerinde Esed, sonraki şiirlerinde Galip mahlasını kullandığını, Esad isimli şairle karıştırılmaması için daha sonra Galip mahlasını kullanmaya başladığını, Nabi, Hayrabat adlı mesnevisinde Feridüddin Attar'ın görüşlerini taklit etmekle suçladığını, Nabi'nin Hayrabad'ının etkisini ortadan kaldırmak amacıyla Hüsnü Aşk adlı meşhur mesnevisini yazdığını, Mesnevi'de Hüsnün Allah'ı, aşkın Allah sevgisine ulaşmak isteyen dervişi sembolize ettiğini, üslup bakımından Sebk-i Hindi akımının etkisinde kaldığını, Galata Mevlevihanesi şeyhliğini yaptığını, yaşadığı devirde ciddiye alınacak son divan şairi olduğunu, kendi bulduğu hazineyi yine kendisinin tükettiğini söylediğini, henüz 42 yaşında öldüğünde babası Mustafa Reşit Efendi'nin ağlayarak "Ah oğul, bu tahtaya kara sakal yakışmıyor" dediğini biliyor muydunuz? Hoşça bak zatına, kim zübde-i alemsin sen, merdümü dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Hoşça bak kendine ki kainatın özüsün sen. Varlık alemindeki bütün her şeyin özüsün sen.